Kurumları ve bireyleri bilgi hırsızlığından korumak milyarlarca dolarlık bir sektör. White Horse Technology Solutions şirketi başkanı Alan Edwards, internete bağlanan herkesin kaygılanması gerektiğini, çünkü siber suçların artık evlerin, büroların, bankaların dışına da erişebildiğini söylüyor.
Düşünün ki sürekli yanınızda taşıdığınız bir tablet bilgisayarınız, akıllı telefonunuz, dizüstü bilgisayarınız var.
iPad is carrying around, iPhone, Android tablets, laptops, information.
Elinizde büyük bir bilgi kaynağıyla dışarı adım atıyorsunuz.
Bilgisayar korsanları için mobil cihazlar büyük bir av. Kriminoloji profesörü David Mayman, bu tehlikeleri azaltmanın bir yolunun sosyal medyada paylaşılanlardan geçtiğini söylüyor.
The fact that your report telling everyone about your actions 24/7 is problematic.
7 gün 24 saat ne yaptığınızı sosyal paylaşım sitelerinde anlatırsanız, sizi hedef seçen kişinin yalnızca Facebook sayfanıza bakması yeter.
Victimize you, all you have to do is look at your Facebook account.
Biraz dikkat aslında çok yararlı olabilir. Evinizin soyulmasını istemiyorsanız Twitter'a tatile çıkıyorum diye mesaj atmayın. Telefona banka hesap numaranızı ve şifrenizi kaydetmeyin. Tanımadığınız kişilerden gelen elektronik posta mesajları ve dosyaları açmayın. Alan Edwards, biri size bedava bir şey verirse temkinli olun diyor.
The first thing to think about is basic
Bunun basit bir açıklaması var. Eğer biri bana bedava bir şey veriyorsa neden veriyor diye sorun.
If I'm being given something for free, why?
Ne kadar dikkatli olunsa da bazı önlemler almak gerekiyor. Bilgisayarınıza güvenlik kalkanı kurun. Virüs ve kötü amaçlı yazılımlara karşı programlar kullanın. Sağlam şifreler bulun, adınızı, doğum tarihinizi, kişisel bilginizi şifrenize yazmayın. White Horse Technology şifre belirlemede bir cümle seçip her sözcüğün baş harflerinden şifre oluşturulmasını öneriyor. Şifrelerde büyük ve küçük harfleri birlikte kullanın, gerekirse rakam ve özel karakterler de ekleyin. Kriminoloji öğrencisi Ted Wilson güvenlik önlemlerinin bile yeterli olmadığına dikkat çekiyor.
Anything can be exploited.
Her şey istismar edilebilir. Bu sadece bir bilgisayar korsanının karşısındaki güvenlik duvarını aşmaya ne kadar kafa yormak isteyeceğine bağlı.
Buna en iyi örnek son derece sıkı güvenlik önlemleri alan İran. Güvenlik uzmanı Alan Edwards, bilgisayar korsanlarının yalnızca bir USB bellek kullanarak İran'ın çok gizli nükleer programına erişim sağladığını söylüyor.
It's very, very simple. If I got a flash drive in a car park,
Son derece basit bir işti. Mesela park yerinde düşürülen bir USB bellek gibi.
and what they do
Bulanın yapacağı ilk iş içine bakmak olur. Sonra ofislerine götürürler, bilgisayarlarına bağlarlar.
plug it in their computer, bypass all the
Bu şekilde güvenlik kalkanı aşılmış olur.
Bilgisayar korsanları bilgi çalmak için birçok yol dener. Eğer bir banka, devlet dairesi ya da ticari kurum değilseniz alacağınız her güvenlik önlemi güvenliğinizi bir adım daha korur. Uzmanlar atılacak her ek adımın siber hırsızlar için uğraşacak ek bir zorluk yaratacağını vurguluyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.